Merhaba arkadaşlar, Elmas sorularla karşınızdayız. sekizinci sınıfın ilk konusu olan çarpanlar ve katlarına ait birkaç örnek çözmüştük bir önceki videomuzda. Kuvars sorular çözmüştük. Onlar başlangıç seviyesinde ve orta seviyesinde oldukça sizler için çerez sayılabilen sorulardı. Şimdi ise elmas sorularla çözümü birazcık daha zaman alacak, belki anlatımı, anlayışı birazcık daha zaman alacak sorularla karşınızdayız. Yeni nesil soru tarzları var ve oldukça bir sayfayı kaplayan genişlikte, oldukça geniş. Bakalım bu sorular nasıl çözülüyor? Hiç vakit kaybetmeden başladım. Aşağıdaki iller arasında bulunan iki farklı otobüs güzergahının planı aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bakın, otobüs şeh- şehirler arası otobüs planını vermiş bana. İki şehrim var. Şurada bir mor güzergahım var, yeşil güzergahım var. Bu iki şehir arasında da aynı şekilde devam eden. Ve ilk maddemi okuyorum. X ve Y otobüs güzergahları yol uzunlukları birbirine eşittir. He, yeşil olan uzunlukla şöyle mor olan uzunluk birbirine neymiş? Onu da maviyle göstereyim. Eşitmiş arkadaşlar. Hemen bunu belirtmeliyim. X uzunluğu Y uzunluğuna eşitmiş. Arkadaşlar soruyu çözmek için sayfayı yana çekeceğim. Kafanız karışmasın. Bu maddemi anladım. Aşağıdaki maddeye devam ediyorum. Aynı güzergah üzerinde bulunan duraklar ve iller arasındaki mesafe eşit ve tam sayıdadır. He. Durakların ve iller arasındaki mesafeler eşit. Şurası, burası şuraya eşit, buraya eşit ve iller arasındaki mesafe de eşit. Bununla bu birbirine eşit. Tamam, bunu da anladım. İki güzergahın toplam uzunluğu kırk bin beş yüz metreden uzun, kırk bin yedi yüz metreden kısa. İki güzergahın toplam uzunluğu X ve Y'nin uzunluğu neymiş? Hemen buraya not alıyorum. kırk bin beş yüz metreden uzun X ve Y güzergahların toplamı kırk bin yedi yüzden de kısa olması gerekiyormuş. Anlaştık. Buna göre Y güzergahındaki duraklar arasındaki mesafe kaç metredir? En az kaç metredir demişiz. Y güzergahı neydi? Mor olan. Yani şuralar arasındaki mesafe uzunluğunu bana soruyor. Yana kaydırıyorum. Kafanız karışmasın. Öncelikle dikkat etmem gereken şu. Bakın. Ne diyor? Duraklar arasındaki mesafeler eşitse kaç mesafe geçiyorum bir şehir arası için? bir, iki, üç, dört, beş parça gittim. beş eşit parça. Diğer il için bir, iki, üç, dört, beş eşit parça da buradan gittim. Mor güzergah için, yani Y güzergahı için on parça mı gittim? on parça yol gittim.
Ve Y, X güzergahı için düşünüyorum. Bu Y içindi. X için neymiş? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Araları sayıyorum. yedi parça burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi parça da burada var. Toplam bana on dört parça mı yaptı X güzergahı? Şimdi arkadaşlar on dört tane küçük küçük parça gideceksiniz. Bir de on tane küçük küçük parça gideceksiniz. Ve büyük bir yol mu gideceksiniz? O zaman küçük parçalardan büyük bir parça elde etmenizi istiyorsak biz neyi kullanmanız gerekiyor? Öncelikle bunu bir kararlaştıralım. Küçük parçadan büyüğe gidiyorsam ekoku kullanmam gerekiyordu. Evet. Çarpanlar ve katlarının bir konusuydu ebob ekok değil mi arkadaşlar? Öncelikle ekoku nasıl bulacağımı biliyorum. on ile on dördü ekokunu alacağım. Çektim çizgimi, ikiye böldüm beş. ikiye böldüm yedi. Bunlar da asal sayılar oldukları için kendilerine bölünebilecekler. yedi. yediye böldüm tekrar bir. Ekokları neymiş? yetmişmiş arkadaşım. O zaman şunu arıyorum ben. kırk bin beş yüz metreden yazamadık. kırk bin beş yüz metreden ve uzun, kırk bin yedi yüz metreden kısa yetmişin bir katı olması gerekiyor. Hatta x demeyelim, karışmasın, a olsun. Tamam. O zaman nasıl bulacağım ben, ben bu yetmişin katını kırk bin beş yüzde? Arkadaşlar şöyle turuncuyu alayım. Basit bir şekilde bulmanız için şunu yapmanız gerekiyor. Küçük olan sayı kırk bin beş yüz mü? Böl yetmişe. Elde ettiğin sayıya yakın bir şeyle çarparsan eğer yetmişi, daha bunun arasında bulunan bir sayıyı elde edeceksin. kırk bin beş yüzü yediye bölelim. dört yüz beşin içinde yedi. beş kere yedi. otuz beş dedim. üç yüz elliyi çıkardım. Ne kaldı? elli beş kaldı. Sıfırı indirdim. beş yüz ellinin arasında yedi. yedi kere yedi kırk dokuz. Tamam. kırk dokuz çıkardım. altmış kaldı. Son sıfırım var. İndirdim. yetmiş ile çarpacağım. yedi kere sekiz dedim. elli altı ve çıkardım. kırk kalanım oldu. Tamam. Yaklaşık beş yüz yetmiş sekiz gibi bir şey. Ben bunu ne yapsam, yuvarlasam beş yüz seksen yapsam ne olur? Bakalım. beş yüz seksen ile yetmişi çarparsam neyi elde edeceğim? kırk bin beş yüz ile kırk bin yedi yüz arasında bir şey elde edecek miyim? Sıfırları baz almayın arkadaşlar. Sadece elli sekiz ile yediyi çarpın öncelikle. Sonra iki sıfırı indiririz. yedi kere sekiz elli altı. Elde var beş. beş kere yedi otuz beş. beş de kırk bin. iki tane sıfır da ekledim. Neyi elde ettim? kırk bin altı yüz. kırk bin beş yüz ile kırk bin yedi yüz arasında mı? Evet arkadaşlar. O zaman X ve Y güzergahı uzunluğum. Bakın şuradaki. X ve Y güzergahı uzunluğum neymiş? kırk bin altı yüz. E bu güzergahlar birbirine eşitti zaten. Bakın bunu da kullanıyorum. O zaman her bir güzergahın uzunluğunu bulabilmek için ne yapmam gerekiyor? kırk bin altı yüzü ikiye bölmem gerekiyor değil mi? Yeşille devam ediyorum.
kırk bin altı yüzü ikiye böldüğümde ne edeceğim? Ne elde edeceğim? yirmi bin üç yüz. O zaman X güzergahın uzunluğu da yirmi bin üç yüz metreymiş. Y güzergahının uzunluğu da yirmi bin üç yüz metreymiş, değil mi? Evet, bak geldim, benden ne istiyor? Buna göre Y güzergahındaki duraklar arasındaki mesafe en az kaç metredir? Y güzergahında kaç durak vardı arkadaşım? Hemen bakıyorum, mor güzergahta beş burada, beş de burada, on, on durak. Yani on parçaya bölmüştüm. Her bir durak arasındaki miktar bulabilmek için ne yapmam gerekiyor? O zaman kırmızı ile bitiriyorum. Y güzergahı yirmi bin üç yüzdü ve on parçaya ayrılmıştı. Her bir parçada ne oldu? iki bin otuz metre aralıklı iki durak arasındaki mesafem iki bin otuz metre olmuş oldu. Anlaştık mı arkadaşlar? Güzel. Devam ediyorum ikinci sorumla. Zeynep Hanım alışverişe çıktığında bir mağazada aşağıdaki fırsatı görmüş. Bakalım ne görmüş? Zeynep Hanım'ın gözler kadınların en güzel şeyidir değil mi? Alışveriş yapmak. iki yüz T L ve üzeri alışverişlerde kredi kartına taksit yapılabiliyormuş. Hmm, demek ki Zeynep Hanım'ın yanında nakiti yok. Zeynep Hanım aldığı ürünleri otuz altı T L veya kırk sekiz T L'lik olacak şekilde kart limiti bin T L'den az olan kredi kartına taksitlendirebildiğine göre ürünlerin etiket fiyatı en fazla kaç T L'dir? Bak tekrar okuyorum. Aldığı ürünleri ne yapacakmış? otuz altı T L'lik, otuz altı T L'lik veya kırk sekiz T L'lik tercih edebilir. Tercih onun hakkı. E, taksitlendirecek. Ama kredi kartını kullanabilmesi için iki yüz lira üzeri alışveriş yapması gerekiyor. Anlaştık. Ve bin liradan az olması gerekiyor. O zaman aldığı ürünün fiyatı. Bakın iki yüz liradan bir kere fazla olacak mı? Yanında kredi kartı var. Ve bu kredi kartının limiti bin T L mi? Ve aldığı ürün, o zaman bu ikisinin arasında bir fiyat vereceğim. Ve ben bu aldığım ürünü otuz altı ve kırk sekiz T L'lik taksitlerle almak istiyorum. Tamam. O zaman aldım elim yaklaştırdım kenara. Ne yaptım arkadaşlar? O zaman ben küçük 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 taksitler ödeyeceğim. otuz altı T L'lik veya kırk sekiz T L'lik minik taksitler ödeyeceğim. Ama yüklü miktarda bir alışveriş yapacağım. Daha büyük alışveriş yapacağım. Yine ne yaptım arkadaşlar? Küçük parçadan büyüğe gidiyorsam ben neyi kullanmak zorundayım? Ekok. Küçükten büyüğe gidiyorsam buna artık alıştım. Devam ediyorum.
Turuncumu aldım. O zaman otuz altı ve kırk sekizin ekokunu mu istiyor benden? ikiye böldüm on sekiz, yirmi dört, ikiye böldüm dokuz, on iki, ikiye böldüm altı, dokuz, ikiye böldüm üç, dokuz devam ediyor. üçe böldüm bir, üç, üçe böldüm tekrar bir kalanını elde ettim. Artık ekoklarını bulabilirim. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere üç kırk sekiz, kırk sekiz kere üç. Hatırınıza gelmiyorsa hemen çarpı verin. üç kere sekiz yirmi dört, yüz kırk dört, yüz kırk dört. Yazım kötü oldu. Tekrarlayalım. yüz kırk dört. O zaman ben şunu istiyorum. Aldığım ürünün fiyatı en az yüz kırk dört T L olabilir. Çünkü ben bunu otuz altı ve kırk sekiz T L'lik taksitlere böldürebilirim. İstediğim paşa gönlüm ne istiyorsa. O zaman yüz kırk dörde bakıyorum ama yüz kırk dört T L'lik alışveriş yaparsam eğer iki yüz T L'den az olduğu için kredi kartımı kullanamam. Ha, ne yapacağım o zaman? Gel arkadaşım diyor ki en son soruyu okudum. Ürünlerin etiket fiyatı en fazla kaç T L'dir? bin liraya yakın ne diyor sana? bin liraya yakın yüz kırk dördün katı nedir diyor. İşte bu. Aradığım bu aslında. Kırmızıyla bitiriyorum. yüz kırk dördün birinci katı nedir? yüz kırk dört. yüz kırk dördün ikinci katı nedir? iki yüz seksen sekiz. bin liraya yaklaşmam gerekiyor. O zaman kaç katını aldığını nereden bulacağım? Hızlıca çarpı vereyim. dört yüz otuz iki. yüz kırk dördü dört ile çarp. dört kere dört on altı, on altı, on yedi, beş yüz yetmiş altı. yüz kırk dört. Bakın hala daha üzerine yüz kırk dört ilave edebiliyorum. Ne yaptı? yüz kırk dört ilave ederseniz yedi yüz yirmi yaptı arkadaşlar. yüz kırk dört ile altıyı çarptım. Hala bin liraya daha da yaklaşabiliyorum. sekiz yüz altmış dört yaptı değil mi? yüz kırk dört çarpı yedi dediğimde ne yaptı? dört kere yedi yirmi sekiz, hop bin sekiz yaptı. bin liralık kredi kartımı açtım. O zaman bu değil. Ben en fazla ne kadar alışveriş yapabilirmişim? sekiz yüz altmış dört T L'lik alışveriş yapabiliyormuşum. Anlaştık mı? Güzel. Bir sonraki soruya geçiyorum arkadaşlar. Mehmet üzerinde eşit aralıklarla aynı büyüklükte yıldızlar olan uzun şerit biçimindeki kağıtları her birinde beş yıldız olacak şekilde parçalara ayırdığında son parçada dört yıldız. Bakayım gerçekten bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş, beş yıldızlık ayırdığında en son parçada dört yıldızı kalıyormuş. Arkadaşlar adım adım gidiyorum. Lütfen tane tane okuyun. Okuduklarınızı anlayarak listeleştirin. Görselleştirin ve sorularda acele etmeyin. Çünkü yeni nesil soru tarzı oldukça uzun ve yorucu.
Devam ediyorum adım adım. Her birinde yedi yıldız olacak şekilde ayırdığında da son parçada yine dört yıldız kalmaktaymış. Bakalım gerçekten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yıldızım var. yedişerle ayırdığımda da yine dört yıldız sonunda kalıyor. Yıldız sayısının iki yüz otuz ile iki yüz elli arasında olduğu bilindiğine göre beş yıldızlı ayırdığı şeritte kaç parça elde etmiş? Aynı mantık. Çektim kenara. O zaman benden iki yüz otuz ve iki yüz elli arasında yıldız sayısı istiyor. iki yüz otuz ile iki yüz elli arasında bir yıldız sayım olması gerekiyor. Ve ne yapmam gerekiyor? Ben yedi, beş yıldızlılarla yedi yıldızlılara ayırabilmem gerekiyor. Değil mi arkadaşlar? beş yıldızlı ya da yedi yıldızlı istiyorum. Ve en sonunda ne olacak arkadaşlar? dört yıldızınız artıyor. O zaman ben şunu bulmam gerekiyor. Öyle bir yıldız sayısı elde etmeliyim ki bu yıldız sayısından şu kalan dört parçayı çıkardığımda, dört yıldızı çıkardığımda geri kalan yıldızlar beşe ve yediye ortak olarak bölünebilmeli. Bunu mu istiyor? Evet arkadaşım. O zaman beş yıldız ve yedi yıldızın ne yapacağım? Ortak katlarını bulmak zorundayım. beşe ve yediye en yakın ortak kat. beş ve yedi de asal sayı oldukları için ekoklarını nasıl buluyorum? Direkt çarpımları. O zaman otuz beşin bir katı olacak yıldız sayım. Ve buna dört, dört daha ekleyeyim ki bu fazlalığı ekleyeyim ki çıkardığımda beşe ve yediye ortak olarak bölünebilsin. O zaman bunu aldım turuncuyla otuz beş A artı dört diyebilir miyim? Bu sayılar, şu elde ettiğim şey iki yüz otuz ve iki yüz ellinin arasında bir sayı olması gerekiyor. Ne olur arkadaşlar? on katı olmuş olsa üç yüz elli olur. iki yüz elliden oldukça büyük. Kaç olabilir A? dokuz olsa bir otuz beş çıkar. Yine iki yüz küsürlerde kaldım. iki yüz elliden aşağı ineceğim. Ne olabilir, ne olabilir? Arkadaşlar bunları deneyebilirsiniz ilk başlarda. A yedi olarak karşıma çıkıyor aslında. otuz beş ile yediyi çarptığımda ne, ne elde edeceğim? beş kere yedi otuz beş, yedi kere üç yirmi bir, üç daha iki yüz kırk beş. Bir dört de fazlalığım vardı. Bunu da ilave etmem gerekiyor. dördü ekledim. iki yüz kırk dokuz olmuş oldu. Arkadaşlar bakın, mantık olarak düşünüyorum. iki yüz kırk dokuz tane yıldızınız olsa ve bu yıldızları beşerli ve yedişerli gruplandırmak isteseniz ve her seferinde dört yıldız artıyorsa artan dört yıldızı işin içinden çıkardığınızda beşe ve yediye ortak olarak bölebiliyor musunuz? Evet. dört yıldızı çıkardığımda iki yüz kırk beş. beşin ve yedinin ortak katı olan otuz beşe bölünebiliyor mu? Evet. Sağlamasını yaptığınızda bu. Benden ne istiyor soruda? beş yıldızlı ayırdığı şeritte kaç parça elde etmiş? Oo, tamamdır. Kırmızımla bitiriyorum. Geldim buraya. Şimdi benim toplamda iki yüz kırk dokuz yıldızım var. Bunu buldum.
Bunu beşerli ayırmak istiyorum. Bakın beşerli ayırdığınızda bunu da göreceksiniz. dört kere beş yirmi. Çıkardım dört. dokuzdan aşağı indirdim kırk dokuz. beş kere dokuz kırk beş. Çıkardım dört. Bakın bu dört aslında artan dört yıldız. Kalan. Tamam. Bu ne yaptı aslında? Bir parça yaptı değil mi? Bunu unutmayın lütfen. dört yıldızlı bir parçanız var elinizde. Bu bir parça. Daha sonra beş yıldızlı kaç parçanız varmış elinizde? kırk dokuz parça. Bunu da buldum. beş yıldızlı kırk dokuz parça elde edebiliyorum. Kalan dört yıldızlı da bir parça elde edebiliyorum. O zaman kırk dokuz parça bir parça daha elli parçaya ayırabiliyormuşum. Anlaştık mı? Güzel. Soru da şu sizi yanıltabilir. Lütfen buraya dikkat edin. Geldim bir sonraki soruma. Bakıyorum sorum şu. Feyza elinde bulunan kurdelayı yukarıda gösterildiği gibi her katlaması asal sayı olacak şekilde. Her katlaması asal sayı. Bakın iki en küçük asal sayı, üç asal sayı, üç asal sayı tamam. Uzun kenarından tutmuş, bu kenarından tutmuş, hop bu kenarının üzerine katlamış ve en son bir santim kalana kadar katlıyor. Bunu da alıyor sonra katlıyor. Bunu da alıyor bu ucundan buraya katlıyor. Bunu da alıyor katlıyor ve bir santim kalıyor. Hayır, en sonkini katlamıyor artık. Katlanmış hali bu oluyor. bir santim kalıyor. Feyza yine elindeki bir başka kurdelayı uzun kenarından katlama sayısı birbirinden farklı en küçük asal sayıdan başlayarak. Birbirinden farklı. Bakın burada iki, evet en küçük asal sayı, üç bir sonraki asal sayı ama tekrar üçe katlamış. Yani aslında burada aynı asal sayıya bölmüş. Ama benden ne istiyor? Birbirinden farklı. iki ve üç birbirinden farklıysa bir sonraki basamakta kaça olacak? beşe katlamış olacak değil mi? Bak buradan bunu anlıyorum. Yavaş yavaş okuduğumda, tamam? Adım adım gittiğinde. Bunu aklıma yatırdım. Sonra diyor ki başlayarak yukarıda örneği verildiği gibi sırasıyla katlandığında. Başlangıç birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım. Üçüncü adımda kurdelanın uzunluğu iki santim olduğuna göre. Buraya geldiğimde artık iki santim. Buna göre başlangıç uzunluğu kaç santim olabilir? He. Bakın arkadaşlar en son üçe katlamış ve elinde bir santimi kalmış değil mi? Bu üçe katladığını açsa her katında birer, bak üçe katladığımı açıyorum. Bir tane açtım. Her birinde ne olacak artık? Birer santimlik üç parça mı var burada? Üst üste birer santimlik üç parça varsa aslında bunun uzunluğu üç santim.
Zaten ikinci adımda üç santim olduğunu gösteriyor. O zaman santim sayısıyla kat sayısını çarptığımda bana bir önceki adımdaki santimi veriyor değil mi? Bak üç kere bir üç. üç santim olduğunu. üç santimi üçe katlamış. Her birinde üç santim olan üç kat. Elde ettiğimde dokuz santim. Aslında açılmış hali. Bunu da ikiye katlamıştı. dokuz dokuz iki santim. iki, iki defa kurdele var elimde. iki, ikiye katlanmış. Çarpıyorum on sekiz. Hmm, o zaman ben Feyza'nınkini şu şekilde çözebilirim. Geldim kenara. Bana ne diyor? Başlangıcım var. Birinci adımım var. Birazcık daha kaydırayım. Hop. İkinci adımım var. Ve üçüncü adımım var. Ve üçüncü adımda elimde iki santim kalıyor. Bana diyor ki başlangıçtan itibaren kurdelaları birinci adımda, bakın şuraya geri geliyorum. Uzun kenarından katlama sayısı birbirinden farklı en küçük asal sayıdan başlayarak en küçük asal sayıdan başlayacağım ve her kat birbirinden farklı asal sayılara katlanacak. Burada ikiye katladıysam bir sonrakini ikiye katlayamam. Şey, başlangıçta katlama yok. Birinci adımda ikiye katladıysam ikinci adımda kaça katlayabilirim? üçe. En küçük asal sayıdan başladım. En küçük asal sayı iki. Sonra üç. Birbirinden farklı olması için dördüncü adım, şey, üçüncü adımda beşe katlayabilirim. Bunu sana veriyor. beşe katladığında iki santim kalacak. Yani üst üste üst üste ikişer santimlik beş tane kurdelanız var. Yani bunun uzunluğu aslında ne? Ben ne yapıyordum? Santimle kat sayısını çarptığımda bir önceki adımdaki kurdele uzunluğunu bulabiliyordum. Mantık olarak da ikişer santimlik beş kat kurdelanız varsa ne olacak? on santimlik aslında bu kurdelayı beşe katladığınızda ikişer santim kalmış olacak. O zaman çarparak devam ediyorum. on ile üç çarptım. otuz santim bir önceki adım, birinci adım. İlk adımda da, ilk adımda da elimde kaç tane, kaç santim olduğunu buluyorum. otuzda ikiyi çarptım. altmış santim olduğunu basitten bulabiliyorum. Arkadaşlar adım adım giderseniz eğer size ne demek istediğini basit bir şekilde anlayabilirsiniz. Anlaştık mı? Ve geldim son soruya. Dikkat! Biliyorum yoruldunuz ama dikkatinizi birazcık daha toplayın. Uzunluğu iki metre ile üç metre arasında olan reklam panolarına afiş asmak isteyen Ali iki farklı genişlikte afiş kullanıyor. Bakın Yöntem Matematik afişini tüm panolara duyuruyoruz arkadaşlar. Billboardlara asıyoruz. Reklam afişimiz var. altmış santimlik ve kırk santimlik. Diyor ki Ali altmış santim ve kırk santim uzunluğundaki afişleri aralarında boşluk kalmayacak şekilde astığında her iki durumda da reklam panosunun bir kenarında sekiz santim boşluk kalıyor.
He, ben altmış, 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 altmış hiç boşluk kalmayacak şekilde dolduruyorum ama sonunda sekiz santimlik bir boşluk kalıyor. Aynı şekilde kırk santimlik kırk santimlik dolduruyorum. Bunda da yanında ne yapıyor? sekiz santimlik boşluk kalıyor. Buna göre reklam panosunun dolması için tamamen dolduracağız. Yan yana asacağız. Hiç boşluk kalmayacak şekilde. Sondaki sekiz santim boşluğu da istemiyorum. Tamamen dolduracağım. Ve üst üste gelmeyecek. Buna da dikkat. Kaç santim genişliğinde afişler kullanılmalı? Tamam. Aldım mavi kalemimi, geçtim biraz yana. Arkadaşlar bu reklam panosu kırk santimlik ve altmış santimlik afişlerle dolabiliyorsa küçük küçük afişlerden, bak aynı mantıkta gidiyorum. Lütfen artık pekişsin. altmış santimlik afişlerden küçük küçük altmış santimlik kırk santimlik afişlerle büyük reklam panosunu doldurmak istiyorsunuz. Reklam panosu. Yani küçük parçadan neye gidiyorsunuz? Şöyle yapalım. Küçük parçadan büyük parçaya gidiyorsunuz, değil mi? Neyi kullanmanız gerekiyor? Artık ezberledik. Ekoku kullanacağız. Evet, kırk santim ve altmış santimin ekokunu bulmak için ayırdım. ikiye böldüm yirmi, otuz, ikiye böldüm on, on beş, ikiye böldüm beş, on beş aşağı indi. üçe böldüm beş, beş, beşe böldüm bir, biri buluncaya kadar indirdim. Ekoklarını artık çarparak bulabilirim. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç, yirmi dört kere beş, yüz yirmi santim yaptı mı? O zaman ben ne yapabilirim? yüz yirmi santimi kırk santimlik ve altmış santimlik afişlerle doldurabiliyorum. Ama benim reklam panomun uzunluğu iki metre ile üç metre arasındaymış. Aynı mantık arkadaşlar. Artık bu, e, devam ediyorum. Yana geçtim. iki metre nedir? iki yüz santimdir. üç metre nedir? üç yüz santimdir. yüz yirmi santimin bir katı ve iki yüz metre ile üç yüz metrenin arasında olmak zorunda. Ne yapacağız? Bir katı yüz yirmi ise görün. Tekrar basamak basamak yazıyorum. iki ile yaptığımda ne yaptı? iki yüz kırk. iki yüz ile üç yüzün arasında olmuş oldu. iki yüz kırk santimlik bir panom olması lazım. kırk ve altmış santimlik afişlerde doldurabiliyorum. Ama unutmamam gereken bir şey var. Her seferinde sekiz santim artıyorsa bu artan kısmı buna ilave ettiğimde artanı çıkardığımda e, iki yüz kırk sekiz yaptı değil mi? Bakın sekiz santimlik artan kısmı, boşluk kısmı çıkardığımda iki yüz kırk gerçekten altmış ve kırk santime bölünebiliyor mu? Evet. Bunun bu sağlamasını bu şekilde yaptığımda. Benden ne istiyor? Buna göre reklam panosunun dolması için, e, kaç santim genişliğinde afişler kullanılmalıdır?
Arkadaşım gel böyle. Ben reklam panomun uzunluğunu buldum mu? iki yüz kırk sekiz santimmiş. Arkadaşlar iki yüz kırk sekiz santimlik panomu ne yapacağım? İsterseniz tek tek çarpanlarını bulabilirsiniz. Basit yoldan şu, şu şekilde de aldım kalemimi. iki yüz kırk sekiz indirdim. ikiye böldüm yüz yirmi dört, ikiye böldüm altmış iki, ikiye böldüm otuz bir. otuz bir asal olduğu için sadece otuz bire bölünebiliyor. biri buldum. Neye bölünebiliyor? iki santimlik afişler yapabilirim. ikiye bölünebiliyor. Sonra dört santimlik afişler yapabilirim. Değil mi? Sonra sekiz santimlik afişler yapabilirim. Ve iki yüz kırk sekiz santimlik tamamını çarptığımda iki yüz kırk sekiz santimlik kocaman bir afiş yapabilirim. Tersten baktım. otuz bir santimlik afiş yapabilirim. iki ile çarptım. altmış iki santimlik afiş yapabilirim. iki yüz kırk sekiz altmış ikiye de bölünür. Ne yapar? iki ile çarptığımda yüz yirmi dört santimlik de aslında afişler yapabilirim. Kaç tane afiş yapabiliyormuşum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane, yedi adet afiş yapabiliyorum bu santimlerle. Evet arkadaşlar, yoruldunuz ama umarım değmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.